Sizlere Melodi göstereceğim. Arkadaşlar, Melodi karakterimi görmeye hazır olun. Arkadaşlar iki yüz doksan dokuz. Bakın arkadaşlar. Hepsi üç yüz bunların. Evet arkadaşlar, bugün Melodi ile sadece tek hesaplaşmada sadece bir kupa almaya çalışacağız. Arkadaşlar böyle yeni Brawl Stars videoları için lütfen videolarıma like atın ve kanalıma abone olun. Lütfen arkadaşlar, bizleri bizlerden desteklerinizi eksik etmeyin. Bu videoları çekebilmek için çok uğraşıyoruz arkadaşlar. Emek istiyor bu videolar. Gizem videoları da yapacağız arkadaşlar Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, şimdi benim ölmem lazım. Öldürün beni. Allah razı olsun kardeşim. Evet arkadaşlar, bir kupa almam gerekiyor. Nasıl? Olsun arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler.